Hayatında güçlü olmak isteyenler hayatlarına güçlük davet ederler. Diyelim bir spor salonuna gittik ve kas yapmak istiyoruz ve vücudumuzu güçlendirmek istiyoruz. Bize nasıl bir program hazırlarlar? Kaslarımızı güçlendirecek, hatta ağırlıklar taşıyacağımız bir program yapılır. Hayatta biz de güçlü olmak istiyorsak ilahi yasalar gereği güçlüklerle buluşuruz. Örneğin hayatında güçlü olmak istiyorum, ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum diyen kişiler hayatlarına baktığınız zaman bir sürü güçlüklerle buluşmuşlardır. Mesela üst üste olan iflaslar, devamlı borç döngüleri, terk edilmeler, aldatılmalar, yani güçlük dosyaları. Hani halk dilinde bir tabir vardır, öldürmeyen güçlendirir diye. Aynı zamanda bu kişiler güçlenmek için güçlü olmaları ve güçlülüklerini arttıracak durumlarla buluşurlar. Aslında bu bir ilahi prensiptir. O halde biz de bu güçlükler karşısında kaldığımız zaman çok yorulmuş, tükenmiş hissediyorsak hayatımıza niyetlerimizi alırken kolaylıkla kelimesini ekleyen olalım. Allah'ım ya Kafi adının hürmetine her işime kafi olan Rabbim, borçlarımı ya Hannan adınla kolaylıkla ödeyen olayım. Allah'ım hayatımdaki bu kısır döngülerden Ya Latif adını senin lütfunla özgürleşen olayım. Lütfen güçlüklerden sizler de yorulduysanız kolaylıkla kelimesini niyet cümlelerinize katmayı unutmayın.